Ey be koca medeniyet! Ne buluşlar yaptın, uygarlıklar yarattın, doğayı esir aldın. Öyle çok geliştin ki yıldızları bile yakaladın. Ama bir insan olmayı beceremedin. Bir kendi kendini yok etmekten vazgeçmedin.
Prometheus'tum. Çiviyle çakılırken taşlara, ciğerimi kartallara yedirdim. Spartaküs'tüm köleliğin çığlığında. Aslanlara yem oldum, tükendim. Kör kuyuların dibinde Yusuf'tum. Kerbela çölünde Hüseyin. Zindanlarda Cem Sultan, Sehpada Pir Sultan. Kaçıncı ölmem, kaçıncı dirilmem bu? Tanrılardan ateş çaldım. Yüzyıllarca tutuştum, üst üste yandım. Bir anka kuşu gibi anne, bir anka kuşu gibi. Kendimi külümden yarattım.